Kardağ'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın ve bir o kadar eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, hava soğuk. Şu gördüğünüz ayakkabılar. Bu ayakkabıları test ettim. Burada parkur hazırladım ben. Şöyle biraz ilerleyelim. Arkadaşlar, öncelik parkur göstereyim. Şöyle. Bakın odunlar var, onların arasından geçeceğim ya da onun üzerinden atlayacağım. Öyle olacak video. Hadi videomuza geçelim. İlk önce ayakkabıları deneyeceğim. Sonra iyilerini. Önce kötülerini çıkaralım. Kötüler zaten eski olduğu için tabanları kırılmış. O yüzden bunları seçtim. Giyim ayakkabıları berbat. Sol ayak. Şimdi bunun amacı pis burun. Burun abi. İzle. Pis gibi gidiyor. Pis. Arkadaşlar, bunun amacı zaten pis burun. Pis burun yani. Vurduğun zaman çok hızlı gidebilir. Yani tam istediğiniz yere gider. Bir de sağ yapalım. İç başladım, bir iç başlayacağız sağ için. Sağ de güzel ama gerçekten ayakkabı hem küçük hem de tabanı kırıldığı için daha zor olur. Yani gördüğünüz gibi ben ayak vursam ayağınız %90 ihtimal acıyacak. Benim ayağım da acıyor. Şimdi diğer ayakkabıları giyinelim. Hop şöyle. Zaten bunlar klasik Galatasaray sponsorlu ayakkabı. Klasik yani. Bundan da solda basacağım. Pardon, çok pardon. Ayakkabıya diğerine giyeyim için alışamadım. Abi çok güzel gidiyor. Bununla da pis burun testi yapalım. Daha yavaş gidiyor çünkü o ayakkabının burnu biraz daha eğimli olduğu için daha iyi gider. Şimdi bir de sağ deneyelim.
Abi bu çok güzel. Şimdi başka bir parkurumuz var. Bunlar da kullanacağız bu parkurda. Şöyle bir uzaklaştır. Şöyle iki. Şimdi şöyle göstereyim. Daha şey oldu. Bunda da böyle geçiyor. Topu önce bir koyalım. Şöyle koy topu. Şöyle yapacağız. Bakın. Yok, bu biraz küçük, o yüzden şöyle büyük olmuş. Bizim o şeyimiz olmadığı için o aletlerden bunlarla yapıyoruz. Yapıyorum daha doğrusu. Şöyle bunu da getirelim. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız abi. Zaten güzel parkur. Hadi o parkurumuzu da yapalım. Şöyle kamerayı kaleye döndürelim. Kamerayı kaleye döndürmem lazım ki sizin bunları görmeniz lazım. Arkadaşlar konuşmamda da belli olmuştu zaten. Havanın soğuk olduğu. Zaten çünkü o yüzden sesimde biraz gitmelik var. Ama şunu çekmedikten sonra zaten ne ki bu? Ne yapsak? Şöyle yapsak. Ha, çekiyormuş. Tamam, ben o köşeye vurduğum topu alıp geleyim. Hadi şu ayakkabıları da giyinelim. Challenge'ı devam ettirelim. Giyindim tekrar. Şöyle göstereyim. Topu koyalım. Bu önce salmayacağım. Sonra top. Abi ayağım yine acıyor. Yani öyle söyleyeyim. Zaten ayağa oturmak için kontrolsüz gidiyor. Mesela ben şu köşeyi deneyeceğim. Ya da diğer köşeyi.
Gördüğünüz gibi direkt olmasına gitti. Bu kaleciyi daha iyi. Bu ayakkabılarla şu an şu attığı şut kaleci tutması imkansız bir yere doğru gitti top, o yüzden güzel tuttu. Ama ayağa oturmadı. Gördüğünüz gibi hemen çıkıyor abi. Takılmasıyla. O ayakkabının büyük olmasıyla hiçbir alakası yok. Tabanları kırık ve ayakkabının eski olmasından oluyor. Tabii büyüklüğünden de var da. Ama şimdi bu kaç numara mesela? 38 numara, 35 numara. Bir de aradaki fark o. Ama harbiden doğru söylüyorum. Tabanı kırık olmasaydı ben o ayakkabılarla çok iş yapardım. Önce sağ yapıyorum. Abi gerçekten hava soğuk. Evde kal, dışarıda koronavirüs var. Kolonya tükürün bize. Abi ayakkabı zaten bu ayakkabı efsane gider. Ayakkabı zaten bununla köşe atamamanın imkansızlığı var. Onu söyleyeyim, ona göre vursunlar. Ayakkabı toptan da kaynaklanıyor. Topun şekli bu ayakkabının şekliyle benzer değil. Ama bu ayakkabının şekli bakın, mesela bunun ayak içi dümdüz. Anladınız mı? Vuramaz. Top kayar. Ama bak şuna bak, şurada bir eğim gelmiş, öyle çıkmış. Spor ayakkabısının özelliği bu. Hadi deneyelim sol ayağı. Sol ayağım köşeye gitti gibi diye tam çarptı. O yüzden güzeldi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Abi şöyle şöyle bir koy. Şöyle de bir koy. Abi görünüyor mu? Görünüyor. Şöyle iyice göstereyim. Abi onun üstünden bir açtıp diğerinden sekip vuracağım. Şöyle yapalım. Yok, olmamış. Şöyle. Bakalım. Tamam. Şimdi ayakkabılarla öyle yine. Öyle giyin. Abi Krampon VS halı gelecek. O da yarın. De kalacak. İnşallah ayakkabı çıkmaz. Bu zor ayakkabı zaten evine oturmak için. Oradan koymak için o yüzden şöyle alalım.
Gördüğünüz gibi abi top tam kalkmadı. Şöyle yapsaydım belki kalkardı. Tekrar bakalım. Yok abi yok. Bu ayak bile o kadar iyi değil. Sol ayak diyorum. Ayağıma gitmedi. Zor abi, gerçekten zor. Şöyle sağ ayak kaldıracağım. Sağ ayak da olmuyor bu ayakkabı. Şöyle koy. Zaten düştü, boş ver. Abi sol ayağıma doğru gitti ki. Yoksa ay yemez. Heh. Ben bile kalkmadı. Yani 17. Ha, kapı kapandı geri anda. Şöyle ayakkabıyı giyeyim diğerini ve bunu da yapalım. Aslında neyse ya, bunun gibi yapalım. Bundan da olmadı. Çünkü uzak düşmüş. Böyle uzak kalsın diye yapmıştım. Abi şöyle ol. Şunu da şöyle bitti. Sol ayak başladı. O tarafa gitti çünkü. Yalan yok abi, ben bilerek oraya atmadım, o tarafa gitti. Uzaktan deneyeceğim. Çok efsane attı. Güzel de gitti zaten. Bir de bir iki denemesi yapacağım. Şunları bir yapalım önce. Bunun eğlencesi sonraya kalsın.
Ananı köpek. Astroloji. Abi iki köpek var. Göstereyim. Şöyle. Abi. Bahçe kapısı var ama bir bok yaramaz. Taş yok taş. Abi gitti ama vurmadı. Neyse. Burada devam edelim. Zaten sol ayağımda güç kalmadı o ayakkabıyı vura. Abi gerçekten Galatasaraylılar hayatını kurtarıyor. Niye çok güzel. Bu arada griye büründüm. Adidas. Adidas reklamı yapsak mı? Yap. Hadi. Bakın şöyle yap. Hatta videosunda yapacağım. Tam köşeye gidiyor zaten. Çatal. Gol yani. Bir de sert şut deneyeceğim. Abi sert şut önemli anı. Yavaş gidip son anda hızlanıp sert yapabilirsiniz bak. Ben şöyle göstereyim. Hatta ileri alayım. Bakın abi. Şöyle yapmıyor. Yavaş geliyorsun. Sonra sertleştirdim. Evet, bir mesaj geldi. Neyse boş ver onu. Sert de öyle. Neyse arkadaşlar. Adidas reklamı.
Arkadaşlar, Adidas reklamımız da böyleydi. Bu video da böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.